Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Jailbreak oynuyoruz. Arkadaşlar Jailbreak'te arkadaşlar bildiğiniz üzere son live event gelmişti ve live event'ı hatta yayın falan açmıştık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bildiğiniz üzere Casino gelmişti ve ben bunun nasıl yani nasıl olacağını çekmemiştim. Bugün sizlere onu göstereceğim. Çünkü anlamam biraz uzun sürdü, yani gerçekten biraz uzun sürdü. Nasıl olduğunu tamamen anladım arkadaşlar. Artık size oranın nasıl soyulacağını göstereceğim arkadaşlar. Hemen hemen hapishaneden çıkmak istiyorum. Bir adam var, o da AFK. Çok güzel. Çok çok güzel bu arada arkadaşlar. Birisi var yani, sadece birisi var. Arkadaşlar. Her neyse ben hemen oraya gideceğim. Ben Volt Bike alayım abi en iyisi ya vallahi. Ben bir Volt Bike alıp oraya yani şuradan kestirme de vardı da. Daha hızlı gitmek istiyorum. Çünkü çok yavaş abi ya. Aşırı yavaş. Dünyanın en yavaş arabası gerçekten. Abi nerede? Heh. 1 milyon yeni mi gitsem oraya? Neyse 1 milyon yeni gideyim ya. Ne uğraşacağım. Geldim geldim geldim. Oh. Geri ışınladı. Neyse. Yani arkadaşlar bu video o kadar uzun olacağını düşünmüyorum. Yani sadece size şey göstereceğim. Orada oyun sesini kapatmayı unutmuşum. Şöyle kısalım abi oyun sesini. Ah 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 ne oluyor? Heh, gidelim. Yani işte arkadaşlar size göstereceğim arkadaşlar nasıl olduğunu. Hızlı gitmek istiyorum. Ah. Bu Volt her yeri çarpıyor be. Valla eski Volt daha iyiydi ya. Eski Volt çok daha iyiydi. En azından eski Volt zıplıyordu ya. Uçuyordu. Artık bu çok kötü ya. Yani Massive Jailbreak bunun buglarını fixlemiş ve hiç hoş olmadı gerçekten. Neyse. Arkadaşlar ilk öncelikle soygunun şeyinin yeşil olması lazım. Yani açık olması gerekiyor. Sonra ben buradan aracımı kilitleyeyim, birisi çalmaz yani. Neyse kilitleyemiyormuşum burada. Arkadaşlar bakın. Burada arkadaşlar şöyle bir alanımız var. Ben burada oyun sesini kapatacağım. Telif yiyebilirim, şaka yapıyorum. Yani belki de yerim, nereden biliyorum, neyse. Arkadaşlar bakın buralarda bir kod olacak arkadaşlar. Ya şurada olabiliyor. Ya şurada olabiliyor. Yani burada da olabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bizim kod aramamız lazım. Şu disco ışıklarının olduğu her yere bakın arkadaşlar. Tamam, bu disco ışıklarının olduğu her yere bakın. Arada şu aşağılarda da olabiliyor bazen. İyice bir bakalım abim. Hemen. Aa, burada yok ama galiba. Bir dakika ya, kod olması lazım. Ben bir şey atladım mı? Kod neredesin? Kod buraya gel. Burada mı acaba? Bakayım. Yo, burada yazmıyor. Abi nerede bu kod ya? Vallahi. Bu kodu bulmak da ayrı kanser ediyor. Ha bir de sıkıntı şurada. Kod hep aynı olmuyor arkadaşlar. Her zaman değişiyor. Sıkıntı orada ve her zaman bulmanız <laughs> gerekiyor. Yani rastgele bir yerde oluyor. Yani Sıkıntı. Aha, gördüm. Arkadaşlar 39.45, tamam. Ama bu dediğim gibi hiç aynı olmuyor. 39.45 dedim 39.45 açalım. Evet, açtık arkadaşlar. Buraya girdikten sonra arkadaşlar yapmanız gereken şey şuraya gitmek. Ve buraya gittikten sonra security'ye tıklamak. Walls'a tıklamıyorsunuz. Security. İlk önce şeyi devre dışı bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Güvenliği ilk önce devre dışı bırakmamız lazım. Evet, gitti onlar, okey. Arkadaşlar şimdi buradaki bilgisayarları hacklemeye başlıyoruz arkadaşlar. Bir tanesi aralarından kırmızı olarak gelecek. Hemen bakalım o hangi bilgisayarmış. Aha, sonra bunu E'ye basılı tutarak yeşile döndürüyoruz. Bunları eklemenize gerek yok da ben yine açayım, neden bilmiyorum, canım istedi. Yani sonuçta hatalı olanı bulduk, onu hallettik arkadaşlar. Şimdi tekrardan asansörü çağırıyoruz arkadaşlar ve buradan bu sefer Vault'a iniyoruz. Çok basit yani. Soyması kolay aslında. Ben ilk mantığını anlamamıştım, o yüzden soyamıyordum. O yüzden biraz zorlanmıştım ama şu an mantığını anladım. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra buradan camı kırmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Sonra buradan atlıyorsunuz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ah, lazerden kaçtık. Harika. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir tünel var. Buradan giderken şimdi burada bir tane puzzle var. Ama bu puzzle öyle zor bir şey değil arkadaşlar. Kolay. Şimdi arkadaşlar burada geçiyorum. Ölmeyeyim. Ha. Arkadaşlar crack'e basıyorsunuz ve arkadaşlar yeşil olmasını bekliyorsunuz şuradakinin. Yeşil olduk arkadaşlar. Yeşil oldu, bastık. Sonra bir kez daha yeşili bekliyoruz. Hadi. Aa, bu sefer bozuldu, neden bilmiyorum. Ha, yeşil oldu. Evet arkadaşlar geri doğru dönmeye başladı. Yeşili bekliyoruz. Bastım. Arkadaşlar ve bir kez daha yeşil olması lazım. Ve 3 kere de açılıyor arkadaşlar. Burası gayet kolay. Burada da aynı mantık var. Hatta sizlere de göstereyim arkadaşlar. Yani şuradan direkt dışarıdakileri alabilirsiniz ama ben arkadaşlar pardon yanlış yaptım. Evet böyle. Arkadaşlar bu da aynı mantıkla yani. Ben size bunu da göstereyim hatta. Hadi. Evet göstereyim arkadaşlar, bu şekilde size para alabilirsiniz yani. Bu arada 4000 cash veriyor. Eğer ki tabii bir ekstradan çanta Game Pass'iniz vesaire yoksa 4000 cash veriyor. İşte sonra arkadaşlar buradan tekrardan geri kaçıyoruz arkadaşlar. Lazerler. Evet, evet, evet. Oh, geçtim, tamam. Evet, sonra şuradaki kasa açmak istiyorum. Bir tane hemen benim görevlerim ne acaba ya? Şu an onlara bakmam çünkü. Bir dakika mı ne kalmıştı soygun süresi en son? Bakayım şuradan soygunun süresini bakabilirsiniz. Bir dakika kalmış. Bu arada eğer ki şeye gitmeden önce security'ye gitmeden önce Vault'a giderseniz bir saat kaldı diye gösteriyor. Çok tuhaf. Ben çatıya çıkıyorum. Arkadaşlar zemin kata da çıkabilirsiniz. Çatıya da çıkabilirsiniz. Ben çatıya gidiyorum. Çünkü ne bileyim çatıyı seviyorum ya. Çatı güzel. Sonra bunu Volcano Base'deki Collection'lara bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok kolay. Gerçekten. <laughs> Çok kolay arkadaşlar. Hemen şuradan Volt Bankamıza binelim. Gel bakalım buraya. Ve evet gidiyoruz.
Ve evet arkadaşlar, neredeyse geldik. Hemen şuradan abi paramızı alalım. Ben hemen paramı almak istiyorum. Burada görevlerim neymiş ya? Bakarım ona. Evet, paramı aldım. Neymiş? 50 damage almam lazımmış. Yok. 50 damage vurmam lazım galiba. Neyse işte. Abi şu görev aşırı saçma. Abi Volcano Base'in içine helikopter at diyor. Çok mantıklı. Gerçekten Volcano Base'in içine helikopter at. Neyse, ben bunu video dışında tabii ki şey yapacağım. Aa, Call Cargo Plane görevi var. Bu çok iyi. Evet, güzel. 3 tane criminal tıklamam lazım. Yani fena görevler değil. <laughs> Bu arada arkadaşlar, size küçük bir de not şey yapayım. Şurada hemen şey var arkadaşlar, şunu alırken. Arkadaşlar artık görevlerde Free XP diye bir görev geliyor. Arkadaşlar o görev kendiliğinden oluyor yani. Hani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hemen kendiliğinden oluyor arkadaşlar ve size bedava XP veriyor yani. Çok yani kolay da değil, daha kolay. Aha, şansa bak, 5000 cash verdi. <laughs> Arada bu arada arkadaşlar o çantalardan ya 1500 ya da 5000 cash verebiliyor düşük bir ihtimalle yani arkadaşlar. Bayağı şanslıymışım. Burada neden buralar bozulmuş? Allah Allah, neyse. Buralar neden bozulmuş anlamadım. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Başka videolarda konuşamadım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.